Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle çok güzel bir parka geldik. Daha hiç kaymadım bile. Sizinle kayacağız.
Evet. Merhaba arkadaşlar. Selin ve Derin kardeşler kanalına hoş geldiniz. Biz bugün parka geldik ama daha önce hiç gelmediğimiz bir parka geldik.
Arkadaşlar, arkadaşlar, a, a, babam bizi zıp zıp ve kaydırağa getirmiş. E, ondan dolayı o kapalıymış. Biz de buradaki parka zıp zıp bile var.
Hadi bakalım. Çok güzel. Hadi bakalım Derin gel, ablaya gidelim hadi gel. Derin hadi gel. Aa, Derin de yere düştü. Hadi Derin gel zıp zıba koş ablası, koş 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 koş. Hadi zıp zıba. Derin hadi gel. Derin gel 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 gel. Hani abla nerede?
Hadi gelin. Gelin hadi gel bize.
Yavaş yavaş yavaş, oraya bindirmek yok, yavaş dikkat et. Zıp zıba götür sen de kardeşini.
Bana ne? Atlayacağım.
Allah, Derin hava hava geldi. Yavaş annem, zıpla bakayım nasıl zıplayacaksın.
Dışarıda.
Bir, iki, üç, zıp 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 zıp. Derin de sıra. Derin zıpla. Derin bir, iki, üç. Hadi. Zıp zıp da zıp zıp. Yavaş ablası. Ablası yavaş. <gasps> Allah seni.
Arkadaşlar hadi gelin şuna kaydıraklara gidelim.
Derin de, Derin hadi zıp zıp yap annem. Dur bakayım Derin nereye gidiyor.
Baba!
Aa, yavaş. Selin yavaş. Dikkat et ablası ayaklarına. Hop.
Yıp yıp.
Bak kafasını vurduracaksın, yavaş.
Kaydıraklardan.
Nereye gidiyorsunuz?
Kaydıraklara gidelim.
Oo, kaydırak da gerçekten çok büyükmüş.
Çok güzel bir... Arkadaşlar şunun kaç metre? on metrelik. Çok metre.
Evet.
Baba!
Pardon.
Tam on metrelik.
Selin gerçekten kaydırak çok büyükmüş annem.
on metrelik. Oha.
Gerçekten çok yüksek bir kaydırak. Hadi bakalım. Ama Derin'i götüremezsin. Sen çık. Derin küçük yerden kaysın.
Merhaba. Ben buradan yukarıdan kayacağım.
Sen yukarıya çık, o aşağıdan kaysın. Bakayım nerede? Bekle beni, bekle. Bak düşecek. Derin. Derin gel. Derin. Bir, iki, üç. Hadi gel. Hadi gel. Gel gel gel.
Şimdi arkadaşlar ben en büyük kaydıraklardan kaydım.
Sen de yukarıya çık. Derin de buradan kaysın.
Bak yukarıdan bak bana, ben oradan bak.
Hadi bekliyoruz seni buradan. Aferin Derine. Derin kaydı. Allah düşüyordu.
Yukarıdan.
Bakayım neredesin?
Buradayım.
Neredesin? Hadi kay bakalım.
Aa yani çok korkutucu.
Kay bakalım Selin oradan.
Kaymayacağım.
Kay annem kay, bir şey olmaz. Ben aşağıda bekleyeceğim seni. Hadi kay. Derin. Ay Derin de kaymış.
Bebek kayıyor Selin, bekle o kaysın, sen de kay sonra.
Dada.
Gel gel kay şimdi, hızlan. Hızlan hızlan. Şimdi hızlan, ben seni görüyorum. Kay şimdi. Cici Derin.
Cici, cici.
Kay annem hadi.
Arkadaşlar çok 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 hızlı ve çok ürkütücü. Şu, şu daha uzun.
Hadi bakalım. Çık bakayım Selin ona. Şimdi de ona çık bakayım.
Bu çok tatlı.
Çık.
Elim yandı.
Bir, iki, üç. Tırman. Kardeş var, dikkat et. Bebek var, bebek. Yavaş anneciğim, yavaş. Arkana bak. Yavaş Selin, dikkat et.
Bu, bir de salıncağa bin istersen. Bak salıncaklar da çok güzel.
Yavaş.
Bak elini sıkıştır. Gel
Selin yavaş annem.
Tamam, o taraftan bir tırman o zaman. O taraftan tırman.
Aa, anne dur.
Bir, iki, üç, atla. Atla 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 atla. <laughs> Bir şey olmaz.
Aşağıdayım.
Hadi bakalım çocuklar, zıp zıba. Derin, hadi zıp zıba gidelim. Nerede zıp zıp?
Şuna bineceğim.
Hani zıp zıp? Hadi dönme dolap sırası geldi. Al kardeşini de bindir. Tut kardeşini de.
Derin, derine bindireyim.
Yavaş, arkasını çevir, yavaş yavaş ablası.
Sen de.
Beraber mi? Hadi ben de sizi çevireyim. Hop, ay nasıl zormuş bunu çevirmekte.
O zaman ben oturayım.
Of. Selin gerçekten zor.
Derin otur.
Yok yok çevir, tamam tamam çevirdim çevirdim. Hop. Hop. Çuu. Hadi şimdi artık dönersiniz. Hop. Kızlar. Kızlar. Ay derin, derin. <laughs> Kız derini sürüklemişim ya. Kalk annem, kalk anneciğim, kalk benim bebeğim, kalk kalk kalk. Hadi zıp zıba koş. Yavaş ablası.
Bakın ben ne yapıyorum.
Yavaş bak, yavaş yavaş. Hop. Sen bin.
Buna şey bin birazcık da.
Gel. Sen binemedin mi? Hoppa.
Hızlı hızlı yapıyorum bunu.
Hoppa. Tamam ablası, sen birazcık yavaş. Dur. Hop dur. Ben derin orada yapayım. Bekle. Selin sen de buraya gelebilirsin.
Ne diyorsun?
Yavaş. Hop hop hop.
Hadi gel biz
Yavaş ablası. Yavaş. Zıp zıp zıp. Evet. Yavaş. Zıp zıp zıp. Yavaş ablası. Ablası yavaş. Hoppa. Hii! Poposunu vurdu. Bak poposu acıdı bence. Yavaş. Sen zıplama. Zıplama şimdi parmağı kalır.
Derin gel. Tahterevalliye gidelim Derin. Gel. <laughs> Zıp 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 zıp. Hadi zıpla annem. Aa, çok güzel. Derin zıpladı. Aferin sana. Zıp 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 zıp.
Его, давай залазь на его.
Zıp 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 zıp. Hop, kardeşi de alacak. Ona, ona da gel diyor.
А, нет, нельзя.
<laughs> No.
М-м. Cici bebek, cici. Cici.
Zıp zıp zıp. Aferin sana. Hadi gel tahterevalliye binelim gel. Derin bak ne var burada. Bak bak bak. Derin gel. Şşt. Aha. Bir dakika, bebekler zıplıyorlar şimdi. Derin de öğrendi. Yavaş yavaş yavaş. Ablası sen yavaş. Elinden tut Derin'in.
Benim canım ama. Hop, hop, hop. Hop, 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 hadi. Hop, hop.
Hadi Selin gel, şeyden dönelim annem. Gel dönme dolaba binelim. Kardeşini al yavaş yavaş.
Hadi kardeşim.
Dönme dolaba binelim. Derin. <laughs> Derin nereye gidiyor acaba? Ona mı bineceksin yine? <laughs> Koskocaman dev kaydırağa geldik. <laughs> Derin girişinde kayamıyor. Evet arkadaşlar, burası deniz kenarında çok güzel bir park. Biz buraya geldik. Selin ve Derin kardeşler burada oyun oynuyorlar. Ee, şimdi akşam olduğundan dolayı artık yavaş yavaş hava karardı. Akşam oluyor. Ee, bir videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.